İyi günler sevgili seyirciler. Gayrimenkul Analiz programına hoş geldiniz. Bu hafta programımızda Türkiye'de son dönemde gelişen otomobil alışveriş merkezlerini konuşacağız. Konuğumuz AutoWorld Asya'nın yapımcı firmalarından Evra Group'un Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Topaloğlu. Hoş geldiniz Hasan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Has Şirketler Grubu ve Evra Grup ortaklığında yapımına başladığınız AutoWorld Asya Anadolu Yakası'nın ilk oto alışveriş merkezi projesi değil mi? Projenin detaylarını konuşmaya başlamadan evvel isterseniz biraz 2013 ve 2012 yılı ile ilgili inşaat sektörü değerlendirmelerinizle başlayalım.
Evet.
Nasıl geçirdiniz 2012 yılını? Siz bu projenin dışında başka konut projeleri de yapıyorsunuz.
Evet.
Sektör genel anlamda 2012'yi nasıl geçirdi?
Sektörü ayrı, Evra grubu ayrı değerlendirecek olursak, 2012 yılında inşaat sektörü geçmiş yıllara nazaran biraz durgun geçtiğini düşünüyorum. 2011 ve 2012 yılında inşaat sektörü satışlarda biraz sıkıntı yaşadığı kanaatindeyim. Önceki yıllardaki hızlı satışlar maalesef 2011 ve 2012 yılında gerçekleşmedi. Ve böylelikle 2011-2012 yılında inşaat sektöründe arzda bulunan yapımcı firmaların ellerinde bir hayli stok gayrimenkul bulunduğunu görüyoruz. Evra Grup olarak 2012 yılında inşaat sektöründe hamle yılımız oldu. Öncelikle Pendik'te, Statü Park Pendik'le Nisan ayında inşaat sektörüne hızlı bir giriş yaptık. Devamında yine Pendik'te Doruk Park konutlarıyla 2012 yılının Haziran ayında temel attık. Ve 2012'nin sonunu da AutoWorld Asya ile yine Pendik'te 2012 yılını tamamlamış olacağız. Baktığımız zaman genel olarak Evra Grup olarak inşaat sektöründe çok büyük bir açılım ve genişleme oldu 2012 yılı.
Evet.
Ama aynı şekilde inşaat sektöründe bu gelişmeyi, bu satışı Türkiye genelinde göremediğimizi düşünebilirim.
Aslında baktığınızda, raporlara baktığınızda, raporlarla değerlendirme yaptığımızda konut satış adeti olarak 2011-2012 yılı arasında çok büyük bir fark yok. Ama dediğiniz gibi projelerin artması, çok fazla piyasaya yeni konut projelerinin sunulmasıyla tabii ki bu satışlar yeterli olmuyor değil mi?
Evet, evet.
Neye bağlıyorsunuz peki?
2011 yılında da bir daralma olmuştu.
Hı hı.
Artık Türkiye dünya ile entegre olmuş bir ülke. Dünyanın herhangi bir köşesinde bir olay yaşandığı zaman Türkiye bunu hemen hissedebiliyor, etkilenebiliyor.
Etkileniyor tabii.
Avrupa'da ve Amerika'da 2009'da, 2010'da başlayan kriz Türkiye'de ister istemez etkisini göstermiştir. Ve bundan dolayıdır ki 2011 yılında da 2012'de de ekonomide ve gayrimenkul satışta bir daralma olmuştur. Zaten ekonomik büyümeye baktığımız zaman 2011 yılında ciddi bir büyüme gösterdi Türkiye ama aynı büyümeyi 2012 yılında gerçekleştiremiyor.
Hı hı.
2012'yi bu şekilde ama genel itibariyle baktığımız zaman kazasız belasız Allah'a şükür olsun Türkiye olarak da inşaat sektörü olarak da atlattığımız kanaatindeyim. 2013 yılında çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Türkiye'deki tabii ki ekonomideki büyümeye paralel olarak inşaat sektörü de ona paralel bir büyüme gösteriyor bu yılda da.
Elbette sanayi gelişecek.
Hı hı.
Bunun paralelinde de inşaat sektörü gelişecek veya inşaat sektörü gelişecek. Devamında sanayi tetikleyecek. Birbirinin tamamlayan zincirin halkaları gibi.
Peki yasal düzenlemeler hakkında nasıl bakıyorsunuz, nasıl düşünüyorsunuz? Bu yıl çünkü işte mütekabiliyet yasası, kentsel dönüşüm 2B yasaların üst üste yürürlüğe girdiği bir yılı geçirdik.
Evet. Evet, evet.
Nasıl bir ivme getirecek önümüzdeki yıl?
Bu sene 2012 yılında inşaat sektörüyle ilgili bir hayli yasal düzenlemeler yapılmış.
Evet.
Öncelikle mütekabiliyet yasasının genişletilmesiyle, ülkelerin sayısının genişletilmesiyle Türkiye'de ciddi manada yabancı yatırımcıların geldiğini görüyoruz. Bilhassa konut sektöründe ciddi bir talep var yabancı ülkelerden. Bunu biz firma olarak da görüyoruz, karşılığını görüyoruz. Bu iyi bir gelişme.
Hı hı.
Mütekabiliyet yasasının çıkması, yabancı ülkelerin sayısının artırılması bizim gayrimenkul sektörümüze ciddi bir katkı sağlamıştır.
Hı hı.
Aynı şekilde kentsel dönüşüm yasasının çıkması, uygulamaya zor da olsa biraz problemlerle de karşılaşarak başlanmış olması, bu da inşaat sektörünü canlandırmıştır. Bunlar olumlu yönleri. Ama ufak tefek bazı olumsuzluklar da olmadı diyemem.
Evet, neler sizce sektördeki olumsuz?
Evet. Mesela tapu harçlarının arttırılması. Alandan %4, satandan %4, pardon özür dilerim. Alan ve satandan toplam %4, yani yarısı alıcıdan yarısı satıcıdan %2, %2, %4'e çıkması. Bu tapu harçlarının yüksek olması biraz işi zorlaştırmış olabiliyor. Ayrıca henüz tebliğ yayınlanmadı ama eli ayağında başlayacak. Daha önceden 150 metrekarenin altındaki konutlarda %1 uygulanan KDV'nin şimdi semtlere göre, caddelere göre metrekareye bakılmaksızın lüks semtlere göre yeniden %18'e çıkartılacak olması bir tereddüt oluşturdu.
KDV yasası değil mi?
Henüz tebliğ yayınlanmadı ama eninde sonunda yayınlanacak ve yayınlanacak bu tebliğin ne şekilde yayınlanacağı, ne şekilde uygulanacağı bir muamma.
Evet.
Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Yeni projelerin çıkışında da etkili aslında değil mi?
Tabii yeni ruhsat alacak olan, şimdi ruhsat alacak olan arkadaşlar bölgesine göre KDV ödeyip ödemeyecekleri veya ne oranda KDV ödeyecekleri ortaya çıkmış olacak.
İnsanlar önünü görmek istiyor inşaat şirketleri.
Bu şu anda bilinmiyor. Umuyorum ki 2013'ün ilk günlerinde bu tebliğ de yayınlanır. Herkes önünü bilerek daha iyi bir şekilde yatırımını yapmış olur.
Mütekabiliyet yasası ile ilgili biz de projelerimizde geri dönüş aldık dediniz. Ne kadar satış gerçekleştirdiniz yabancıya?
Evet, şimdi biz daha önceden, ben Pendik'te uzun yıllar inşaat yapıyorum. Daha önceden Pendik'ten bir yabancının gelip de konut aldığını düşünemezdik. Hiç aklımızdan geçmezdi.
Evet.
Ama şu anda bizim bilhassa Statü Park Pendik projemizde Rus vatandaşı olan Ruslardan, Iraklılardan, Filistinlilerden, Fransızlardan, Hollandalılardan talep görüyoruz ve satış yapıyoruz.
Kendiliğinden olan bir talep mi bu yoksa sizin bir çabanız oldu mu bu konuyla ilgili bir?
Kendiliğinden yani, hayır bizim asla bir şubemiz yoktur, bizim bir çabamız yoktur.
Evet.
Kendiliğinden oluyor. Tabii bu çok da kendiliğinden gelip gitmiyor. Sonuçta arada mutlaka işi götüren, bu işi meslek edinen pazarlamacılar vardır.
Aracılar var değil mi? Hı hı.
Ama bizim dışımızdaki pazarlamacılar, bizim satış yapıyoruz ve çok rahat bir şekilde yabancılara mülk satabiliyoruz.
Ama satış yapabiliyorsunuz Pendik'teki bir projeden.
Bunun bir bürokratik işlemi var. Bu da çok fazla sürmüyor. Bir iki ay içinde bitmiş oluyor ve bu satışları gerçekleştirebiliyoruz.
Peki Uluslararası Kredilendirme Kuruluşu Fitch geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Bu not artışı nasıl etkileyecek siz sektörü baktığımızda?
Öncelikle bu kredi artışının Türkiye'ye bir avantaj sağladığını düşünüyorum. Sadece inşaat sektörüne değil, Türkiye'ye bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Ne olacaktır? Faizler düşecektir. Bunu yaşıyoruz zaten her gün.
Evet.
Bununla karşılaşıyoruz. Bu değerlendirme notlarının artmasından sonra Merkez Bankası'nda da ciddi oranda faizlerin düştüğünü görüyoruz. Faizler düşünce vatandaşımız parasını bankaya yatırmayacak, götürüp gayrimenkule yatıracaktır veya ticarette yatıracaktır. Bu da reel sektörü ister istemez canlandıracaktır ve konut faizlerinin düştüğünü görüyoruz.
Hareketlendirme.
Bu gayrimenkul satışını ciddi şekilde olumlu etkilediği kanaatindeyim.
Hem Türkiye'deki vatandaşımız parasını faizden alıp, faiz getirisi için bankadan alıp gayrimenkule yatıracağını görüyoruz. Hem de yabancı yatırımcıların Türkiye'ye gelip artık kredi notu artan, itibarlı olan, istikrarlı olan bir ülkeye doğrudan yatırım yapacağını görüyoruz.
Yatırım yapmak.
Bu iki noktada da ülkemize avantaj sağlamaktadır.
Tabii ki bu zaman içerisinde önümüzdeki yılda da beklentinin yüksek olduğu bir satış yöntemlerinden biri değil mi gayrimenkul sektöründe?
Ben 2013 yılının ilkbaharından itibaren gayrimenkul sektöründe ciddi bir canlanma ve satış patlaması yaşanacağı kanaatindeyim.
Peki banka kredi faiz oranları daha da inecek mi sizce? 0.80'lere geldi.
Bence daha da inecektir.
Hı hı.
Yani Avrupa normlarına göre şu anda yüksek.
Hı hı.
Daha da ineceği kanaatindeyim.
Bu satışları da otomatikman etkileyecek diyorsunuz.
Daha da çok etkileyecektir.
Peki. Biraz Evra Group'tan bahseder misiniz? Gerçi programımızın başında biraz bahsettiniz ama başka diğer projeleriniz, yatırımlarınız hakkında.
Evra Grup şu anda inşaat sektörüyle ön planda. Ancak uzun yıllar bünyesindeki şirketlerle birlikte Türkiye'nin değişik vilayetlerinde kent temizliği yapmaktadır. Karadeniz'in tamamında tıbbi atıkların sterilizasyon işlemini yapmaktadır. Park, bahçe, bakım onarım işleri yapmaktadır. Ayrıca yurt dışında Irak'ta Basra vilayetinin kent temizliği işini yapmıştır ve halen Irak'ta faaliyetlerini sürdürmektedir. Bünyesinde 3000 kişinin çalıştığı hem inşaat sektöründe hem de taahhüt sektöründe uzun yıllar faaliyet gösteren bir şirket.
Hı hı.
Önümüzdeki yıllarda daha çok inşaat sektörüne ağırlık yapma düşüncemiz var.
Hedefindesiniz.
İnşallah bunu da gerçekleştirmiş olacağız.
İki konut projeniz var. Geçtiğimiz günlerde de Avrupa Yakası'nın ilk otomobil AVM'si alışveriş merkezi olacak. Otoworld Asya'nın temellerini attınız.
Evet.
Proje üretici, distribütör, galeriyi bir çatı altında toplayacak değil mi baktığınızda?
Evet, evet.
Peki detaylarını biraz bize aktarır mısınız? Nasıl bir proje olacak?
Tabii, hayır, hayır. Otoworld Asya, Anadolu yakasında ilk ve tek oto AVM'si olacaktır.
Hı hı.
İnşallah zamanla sayıları artar. Çünkü İstanbul yakasında
Rakibimiz yok diyorsunuz yani Anadolu yakasında.
biz bunu istemiyoruz zaten. İnşallah zamanla sayıları artar dedik.
Evet.
İstanbul yakasında şu anda 5 tane oto AVM'si mevcut iken Anadolu yakasında ilk oto AVM'si Otoworld Asya olacaktır.
Konum itibariyle çok güzel bir yerde, ulaşımı rahat olan bir yerde hem E5 ile TEM Kurtköy bağlantı yolu üzerinde giriş çıkışı olan hemen bağlantı yoluna cephe konumunda bir yerde bulunuyor.
Hı hı.
Yaklaşık 95 bin metrekare kullanım alanı olacak Otoworld Asya'nın 365 tane bağımsız bölümden oluşmakta. İçinde oto AVM galerileri için 330 tane dükkan ayrılmış vaziyette.
Hı hı.
Bunun 300 tanesi ikinci el oto galericilerine tahsis edilmiş. 30 tanesi sıfır el dediğimiz yeni araç satan galerilerine tahsis edilmiş.
Çok fazla değil mi? Yani ikinci ele çok fazla ağırlık vermişsiniz projede.
Evet.
Nasıl peki? Talep nasıl galericilerden projeye?
Ayrıca 35 tane de bu galerinin içinde diğer ihtiyaçları karşılayacak olan iş yeri bulunmakta. İşte bunlar nelerdir?
Hı hı.
Eczane olacaktır, banka olacaktır, sigorta şirketi olacaktır, oto aksesuarı satan ofis olacaktır, kafeler olacaktır, lokanta olacaktır, market olacaktır.
Hı hı.
Veya bir bakıma burası tamamıyla bir yaşam alanı oluşturacaktır. Bağımsız bir yaşam alanı oluşturacaktır. İçinde saunasından yüzme havuzuna kadar spor kompleksi mevcut olacaktır. Yaklaşık 1500 kişinin sürekli çalıştığı, istihdam edildiği bu mekanda her türlü ihtiyacı karşılayabilecek bir
Çalışanlara güzel bir sosyal ortam oluşturuyorsunuz değil mi?
evet, sosyal ortam oluşturacaktır. Ayrıca bizim Otoworld Asya olarak satışa başladığımız tarihten itibaren ciddi bir taleple karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bu talepte bizim öngördüğümüz, bitirmeyi düşündüğümüz 2014 Aralık ayını biz öngörmüştük. Bunu dahi erkene almayı düşünüyoruz. Çünkü Anadolu yakasında ilk olmasından dolayı otogalericilerinin bir an önce böyle bir yere taşınma talepleri
Sabırsızlanıyor galericiler buralara taşınmak için değil mi?
mevcut. Çünkü yönetmelik gereği artık şehir içinde, apartman altlarında ortak mekanları işgal ederek galericilik yapamayacaklarını görüyorlar.
Evet. Bu ne zamana kadar bir süresi var mı Hasan Bey?
Bu konu aslında bu hemen 2009'dan itibaren yürürlüğe giren bir genelge ve hemen uygulanması lazım ama haklı olarak galericilerimizin de gidecek yeri olmadığından dolayı bu uygulanamıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama bu tür merkezler yapıldıkça ister istemez galericilerimiz de bu tür merkezlere taşınmış olacaktır.
Evet.
Biz de bunun için daha hızlı bir şekilde inşaatı devam ettiriyoruz ve en kısa zamanda belki de 2014 yılı Aralık ayından önce fiziki olarak bitirebilme imkanımız olursa, bir yıl belki olmayacaktır ama 2014 aralığından önce yapma gayreti içinde olacağız.
Bir yıl içinde. Hı hı. Hı hı. Peki Otoworld Asya tüketicilere ne gibi avantaj getirecek?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda araç almak isteyen vatandaşımız belli bölgelere giderek, galericileri gezerek araç ihtiyacını karşılamak zorunda. Bilhassa ikinci el araçlarından bahsediyorum.
Hı hı.
Burada da sağlıklı tercih yapamadıkları düşüncesindeyim. Çünkü galerileri gezmeye kalktıkları zaman bunlar değişik semtlerde, değişik sokaklarda bulunuyorlar ve vatandaş ihtiyacını karşılamak için galericilere gittiği zaman bir tanesini geziyor, iki tanesini geziyor, üçüncü, dördüncüsünde yoruluyor. Artık bir şekliyle tercihini yapmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Böyle bir mekanda ihtiyacını karşılamaya kalktığı zaman ailesini alacak, çocuklarını alacak, kapalı bir mekanda olacak. Yağmurdan, çamurdan, güneşten, soğuktan etkilenmeden yaklaşık bizim AVM'de 250 civarında esnaf olacaktır. Bazı esnaflarımız iki tane, üç tane dükkan alıp tek markasıyla satış yapacaktır. Böylelikle ortalama 200-250 civarında esnaf olacaktır. 250 tane esnafın bulunduğu bir mekanda vatandaş ailesiyle birlikte gelecek. Acıktığı zaman lokantasında yemeğini yiyecek. Yorulduğu zaman fast foodlara gidip kahvesini içebilecek, dinlenebilecek.
Hı hı.
Diğer sosyal ihtiyaçlarını karşılayabilecek kapalı bir mekanda onlarca galeriyi gezerek tercihte bulunacaktır. Böylelikle daha sağlıklı bir tercih yapacağını düşünüyoruz. Yine aynı şekilde esnafımız açısından da kaliteyi ön plana alan, daha doğru ticareti yapmayı prensip edinen vatandaşlarımızın da, esnafımızın da sağlıklı bir ortamda rekabet yapma şansına kavuşmuş olacak diye düşünüyoruz.
Rekabet ortamı belki, değil mi? Evet. Birçok modeli birkaç galeride görüp değerlendirmek imkanı bulacak.
Evet, evet, evet.
Daha sağlıklı ve sosyal bir ortamda alışveriş yapma imkanı olacak, değil mi?
İhtiyacını karşılayacak.
Projeniz gemi şeklinde bir projeydi. Kimdir mimarı?
Evet.
Niye böyle bir model tercih ettiniz?
Bizim arazimiz TEM bağlantı yoluna cephe, uzun bir arazi ve inşaatın da boyu bir baştan bir başa boyu 335 metre, 333 metre boyunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle uzun bir bina olunca, biraz da meyilli olunca proje mimarımız Sayın Atilla Çakır'ın da
Hı hı.
fikriyle gemi konseptinde bir proje ortaya çıktı.
Proje yaptınız.
Bunun da ciddi manada olumlu tepkilerini alıyoruz.
Hı hı.
Yani insanlarımızın kafasında artık bir AVM değil, bir gemi şekliyle yer alıyor.
Hı hı.
Bu şekilde bir projeyle biz Pendik'te aynı zamanda bu projenin ismiyle bölgesine değer katan bir varlıkla, bir yapıyla, hatta ve hatta daha da iddialı söyleyebilirim, bölgesinin sembol bir binası ile ortaya çıkacağı kanaatindeyim.
Yapısı olmak istiyorsun. Peki neden Pendik'i tercih ettiniz? Araziniz vardı, evet.
Evet.
Bu belki birinci sebep olabilir ama genel anlamda baktığınızda Pendik ne gibi avantajlar getiriyor size?
Şimdi Pendik İstanbul'un bilhassa Anadolu yakasının yükselen yıldızı. İlçe olarak baktığımız zaman birçok avantajları mevcut. Örneğin marinası var. Örneğin deniz otobüsleri var. Hızlı tren geliyor, demir yolu var. E5 bağlantısı var. E5 içinden geçiyor. TEM yolu var. Yetmez bir de havaalanı var. Yani dünyada modern çağda bütün ulaşım ağlarının geçtiği bir ilçe Pendik.
Ulaşım. Evet.
Ve bununla birlikte hızla kalkınan bir ilçe. Gayrimenkulü sürekli değer yapan bir ilçe. Biz de evet arazimiz var ama bu arazini de değerlendirmek için bir de bakmak lazım.
Hı hı. Nasıl bir proje yapacağız, değil mi?
Pendik bu AVM için çok uygun bir yer. Bu arazi bunun için çok elverişli bir yer. Her vatandaşın günün her saatinde rahatlıkla ulaşabileceği bir noktada, trafik keşmekeşinden uzakta, akıcı bir trafik içinde ve rahatlıkla ulaşılabilecek, bulunabilecek cadde üzerinde, bağlantı yolu üzerinde bir yerde için Pendik'i seçtik.
Ulaşabileceği bir nokta. Evet. Peki galericilerin ilgisi nasıl? Ne kadar satış yaptınız? 300 adet ikinci el, değil mi? 30 adet distribütör bazlı satışlarınız var.
Evet, evet. Ciddi manada bir taleple karşılaştık. Biz bu kadar hızlı bir satış yapacağımızı düşünmemiştik. Bu konuda 2011 ve 2012'yi biraz beklemede geçiren inşaat sektörünün tam tersine iyi bir finalle 2012 yılını kapatıyor olduğumuz kanaatindeyim. Bu konuda da son derece memnunuz. Galerici esnafımız, yatırımcılar, yine aynı şekilde diğer sosyal üniteleri alan kişiler ciddi manada bir ilgi gösterdiler. Hatta ve hatta biz yurt dışına fazla satış yapmak istemememize rağmen Almanya'dan, Irak'tan, Fransa'dan ciddi bir taleple karşı karşıya olduğumuzu da söyleyebilirim.
Öyle mi? Bu projede de var.
Evet, yani her hafta bir Fransa'da oturan bir Türk vatandaşına, Türk vatandaşı evet satış yaptığımızı söyleyebilirim.
Hı hı. Türk vatandaşları mı genelde yatırım yapmak amacıyla, değil mi? Peki projenin yatırım değeri nedir?
Projenin yatırım değeri gayrimenkul arsası ile birlikte toplam gayrimenkul değeri, yatırım değeri 170 milyon TL.
Peki yatırımcılar için nasıl bir avantaj olacağını öngörüyorsunuz?
Yatırımcılar için şunu söyleyebilirim. Şu anda biz lansman fiyatlarımızla satışa çıktık.
Hı hı. Ne kadar fiyat ortalamanız metrekare?
Yani 2500 artı KDV ile başladık. Şu anda 3200'lerdeyiz ortalama fiyatlarımız. Tabii pahalısı var, ucuzu var.
Artış yaşadınız.
Ufak bir ayarlama yaptık. Ama bu yılbaşına kadar programımız bu şekilde devam ediyor. Yatırımcı söyleyebilirim ki alacak olduğu gayrimenkulde, iş yerinde Türkiye'deki ortalama kira getirisinin çok daha kısa sürede parasını karşılayacaktır.
Evet. Peki uzun vadede bölgede başka projeleriniz olacak mı?
Elbette şu anda bu Otoworld Asya ile birlikte birçok vatandaşın arazisini değerlendirmek için talepte bulunduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Biz Otoworld Asya'da 250 civarında esnafımıza yer verebileceğiz.
Hı hı.
Galerici esnafımıza. Ama Anadolu yakasında 2000'in üzerinde galerici esnafımız var. Yani bir tane AVM ile Anadolu yakasının galerici esnafının ihtiyacı karşılanmayacaktır.
İhtiyaç var o zaman, değil mi? Peki başka proje var mı bildiğiniz?
İster istemez yeni oto AVM'lere ihtiyaç olacaktır Anadolu yakasında.
Hı hı.
Bu konuda bizim bazı çalışmalarımız olacaktır. İnşallah 2013 yılında bunları da toplumumuza takdim etmiş oluruz.
Yine otomobil AVM'si üzerine bir ikinci projede yapmayı hedefliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Bu ve buna benzer AVM'ler üzerinde inşallah, inşallah, inşallah. Bu talep ikinci ve üçüncü AVM'yi ihtiyaç olarak hissettiriyor.
Hissettiğiniz için. Peki buradaki galerilerin metrekare fiyatları nasıl? Onu da sormadık. Fiyat değil, metrekareleri nasıl?
150 metrekareden 600 metrekareye kadar değişik
Büyüklükleri. Modüler sistem mi yapıyorsunuz?
tabii birleştirilebiliyor zaten yan yana olacak şekilde.
Birleştirilebilir. Hı hı. En düşük 150 metrekare galeri alabiliyorsunuz.
150 metrekare ile 600 metrekare arasında değişik büyüklükte iş yerleri olacaktır. Bazı vatandaşlarımız iki tane alıyor, bazıları üç tane alıyor, bazıları tek alıyor.
Hı hı.
Herkes ihtiyacı bütçesine göre, kendi beklentisi olan ticari düşüncesine göre dükkan alıyor.
Değerlendiriyor. Peki yatırım yapmak isteyenlere ne önerirsiniz?
Eğer parası olup da yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımız var ise Otoworld Asya'dan şart değil. Ama herhangi bir yerden konut, iş yeri, gayrimenkul alacaklarsa şu anda almalarını öneriyorum. Çünkü şu anda tam zamanı.
Neden?
2011-2012 yılında durgun geçen piyasadan dolayı yapımcı firmalar bir hayli sıkıntı yaşadılar. Ama bu sıkıntının sonuna doğru geldiğimizi hepimiz görüyoruz. Bu ortamda yatırımcı vatandaşlarımız şu anda, şu günlerde Olmadı birinci, ikinci ayda, üçüncü ayı geçmeden yatırımlarını yapmalarını öneriyorum.
Fiyat artışı bekliyorsunuz galiba.
İlkbaharla birlikte bu Türkiye'nin kredi notunun yükseltilmesi, yabancı yatırımların gelmesi, ekonominin daha da iyi şekilde canlanmaya başlaması, faizlerin hızla düşüyor olması ister istemez gayrimenkullerin değerini artıracaktır.
Değer kazanmasına sebep. Çok haklısınız.
Bu konuda yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımız şu günlerde yatırımlarını yapmalarını öneriyorum. 4. ayda, 5. ayda geç kalmış olabilirler.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Yeni programlarda görüşelim inşallah yine.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bu hafta programımızda Evra Group Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Topaloğlu ile beraberdik. Önümüzdeki hafta yeni konuklarımızla görüşene dek hoşça kalın.